Selamünaleyküm, hayırlı günler arkadaşlar. Sevdalı İşler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sevda Tapramaz ben. Bugün sizlerle beraber yine rengarenk bir oya modeli yapacağız. Bu hem kolay hem de rengarenk çok gösterişli bir oya modeli arkadaşlar. Hemen modelimi size şöyle göstereyim. Rengarenk bir badem oyası. Hem sıralı hem şık bir oya. Modelimizin yapım aşamasına geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone olup desteklerseniz sevinirim arkadaşlar. Abone olduktan sonra da yan taraftaki zil sesini aktif hale getirirseniz eğer yüklediğim videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Bu kısa bilgileri de verdikten sonra hemen videomuzun yapım aşamasına, modelimizin anlatımına geçebiliriz. Hemen şu şekilde modelimi alayım. Bu şekilde bir ara yaptım ben. Sizler de bu şekilde bir ara yapabilirsiniz. Bu aranın bu modele çok yakıştığını düşünüyorum. Hemen modelimizin anlatımına geçelim arkadaşlar. Buraya bir tane zürafa yapıyoruz. İplerimi şöyle bir alayım. Zürafamın içerisine geri geldim. İçerisine bir tane batıyorum. Ve daha sonra buraya bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın tepesine geldim ve aynı yere tekrar batıyorum. Hemen yan taraftaki zürafama geçiyorum. Tekrar bir zürafa daha yaptım. Geri geliyorum. İçerisine boş bir zürafa ve buraya bir tane pırpır. Pırpırımın tepesine geldim ve aynı zürafa içerisine iniyorum. Yani küçük küçük sinek kanatları yapıyoruz. Tekrar geri geliyorum. İçerisine batıyorum ve buraya bir küçük pırpır ve sinek kanadımı aynı zürafa içerisine inerek tamamlıyorum. Bu şekilde beş tane ara yapıyoruz ve daha sonra buraya bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on tane zürafa yapıyoruz arkadaşlar. onuncu zürafama geri geliyorum. İçerisine bir tane sık iğne yapıp tekrar sinek kanadı aramdan yapmaya devam ediyorum. Hemen yan zürafasına geldim. Bir zürafa daha yapıyoruz ve e, tekrar geri geldim. Bunu da yapalım. Daha sonra hemen bademli kısmın yapılışına geçelim arkadaşlar. Bu arada beni Sevda Sevda Tapramaz olaraktan da Instagram'da takip edebilirsiniz. Oradan da birçok model mevcut. Sayfama bir göz atın derim. İzleyen arkadaşlar kanalıma ayrıca abone olurlarsa sevinirim. Hemen burayı keselim. Bizim için bu kadar yeterli olduğunu düşünüyorum. Ee, yeşil zemin kısmının yapıldığını düşünüyorum. Şimdi hemen renkli kısma, bademli kısma geçelim arkadaşlar. Hemen farklı bir rengimi alıyorum. Hemen farklı bir rengimi aldım burada. Buradan dört tane zürafa, buradan da dört tane zürafa bırakıyorum. Yani dokuz tane zürafamız kaldı. beşinci zürafamıza ipimizi tutturuyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. Bakın orada da iki, dört zürafamız kaldı söylemiş olduğum gibi. Hemen beşinci zürafama ipimi şu şekilde sabitliyorum. Daha sonra buraya orta boy pırpırlar yapıyoruz. Pırpırımızın boyutunun bu kadar olması yeterli arkadaşlar. Şimdi buraya iki oldu. üç, dört, beş ve altı. altı tane bu şekilde pırpır yapıyoruz. Daha sonra sondaki yapmış olduğumuz pırpırın tepesine ipimi getiriyorum ve en baştaki pırpırıma ipimizi atıyoruz. Şu şekilde. Baştaki pırpırımızın içerisine yine küçük bir pırpırla devam ediyoruz. Hemen yan taraftaki pırpırıma geçtim. Zürafamı yapıyorum. Bütün pırpırların tepesine bataraktan zürafalarımı yapıyorum. Bunu da düğümümün şu tarafına alıyorum. Burada sayım beş oldu. Hemen yine baştaki e, zürafama geliyorum. Şu şekilde yine buraya aşağıdaki pırpırımla boyu eşit olacak şekilde bir pırpır yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Hemen yine düz bir ip bırakıp başa geliyorum. bir, iki ve burada sayım üçe düşüyor. üç. Tekrar başa geliyorum. Hemen sayım yine bir eksilecek. iki oldu. Tekrar buradan bir oldu ve tepeye geliyoruz. Tepeye geldiğimiz noktada buraya bir tane daha pırpır yapıyoruz.
Şu şekilde. Şöyle göstereyim. Yan tarafımız pırpır oldu. Bu tarafımız boş kaldı. Şimdi buraya da aynı şekilde pırpır yaparak aşağıya iniyoruz. Hemen şu alttaki zürafama iniyorum. İnerken de elimle tutup buraya bir pırpır koyuyorum. Tekrar alttaki zürafama indim. Bir pırpır koydum ve tamamlıyorum. Yine aynı şekilde iğnemle boyutunu ayarladım. Pırpırımı yaptım. Burada da aynı şekilde yukarıya çıkışta yapmış olduğumuz gibi pırpırların boylarına eşit olmasına dikkat ediyorduk. Aşağıda da yine pırpırlarımızın boylarının eşit olmasına dikkat ediyoruz. Ve şuradaki başlamış olduğum son pırpırıma iğnemi batıyorum. Ve burada ipimi sıkıştırdıktan sonra hemen kesiyorum. Ve bu şekilde de bademimiz tamam oluyor. Evet arkadaşlar, bugünkü modelimiz de rengarenk bu şık badem oyası modeliydi. Şöyle göstereyim, nasıl hoş gösterebilirim diye düşünüyorum. Evet, bu şekilde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.